أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين والعاقبة للمتقين أما بعد موجود سوز أن الله واتقان bütün مؤمن مسلمان قرن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بغن ينال الله تعالى فإن الزكرة تنفع المؤمنين Xatirlədiniz mümin müsullallar üçün faydalı doktor deyilən kalamığa əsasən ailə və isqını öyl. Həm də ailə əzalarının bir-birinə bolğan mehri, şefqəti və küyüncallığı haqqında toxunmaqçı. Həm meydana gəlmə məlum bolğandak Allah Taala bütün insanları və cinləri məlum bir məqsəd, qəyyə üçün yaratdı. Yəni ibadat üçün yaratdı. Bizə yəriyüzünü islah qilishdə adi vəzifəni yüklədi. Bizimə mücəh xidmət və vəzifə orqalı sınaydığanlığını. Sınaqdan ötkənlərin mükafatı cənnət və ötəlməgənlərin cəzası cəhənnəm də bəkitti. Ən vaxtda yer üzünün islahatının ailə islahatı ilə başlanığallığını təlimbədir. Demək, o şu sınaqdan ötəş və o cənnətin ibarət mükafatğa irəli çün bizim ən əvvəl ailəsizdə islahat elib verişimizə. Mehriban şefqət həqiqi könçəlik qotulğan inaq bir ailə mühiti turguzuşluğu tələb edir. Çünkü aile içindeki münasebet güçlenmeyi durup aile içindeki ıslahat edip bağlı bulmaydı. allah Teala dünyadaki hem menersini cüp yarattı. Adem Aleyhisselam ne Cüp yaratkan. Yani Adem Aleyhisselam'ın yaratıp olan dinkin onun cüptünü çıkargan. Hava anı Adem Aleyhisselam'ın hayatı hava anımız yani uzun cüptü başlandı. Ulanın cennetin yeryüzü güçlülüşü bilen yer şaharı Adem in zatının, yani insanların üçüncü hayatı başladı. Ama o hayat ailece başladı. Dadımız Adem aleyhisselam bu dünyalık hayatka öz cübde hava anımız bilen birge kirdi. Kıyamet günü hayatın hayatının bu tabiyeti özgürmeydi. Bir insanın hakiki hayatı aile kurgunu din kim başlaydı. Her kandak bir kişinin hayatındaki üçüncü kilişim, tohtam, nikah kelişimi ve nikah tohtamı bilen başlaydı. Dünyadaki her kandak nersinin en çoğunu ve en küçüğü bulundu. İctimai həyatın ən kiçikə bolsa bir ailədən başlayır. Ailədin kiçik bir birlik boğmaydı. Yenəkiləb ailəsiz bir həyat mə həyat hesablanmayırdı. Ailəsiz bir adam yoxu bir ayal üçün bu dünyalıq həyat belə zirkliqlik bulurdu. Bizim bu dünyalıq həyata bağlaydığı mühim amillərdən biri ailəmiz olub ailəsiz həyat mənasiz, məqsədsiz, qədir qimmətsiz bulur. Bu dünyanı hayotimizda g'am andisha ichi pushqi japo mushaqqatlar ba ko'p dunyolik hayot bir qarashda bak qotliq bo'lgan bilan yana bir tarafdan qaraydigan bo'lsak bak japoliq dunyoda ko'radigan rohatimiznin tortadigan japoliimiz ko'p xushollig'imizdin ichi pushimiz ko'p uning ustiga bizga yuklangan vazifa thmi har kuni attigandan kechkicha kunlik turmushimiz uchun kelajagimiz uchun oxiratligimiz uchun kurash qilishga to'g'ri keladi ularni o'ylaydigan bo'lsak hayat köp cefalık. Ama bizden yaratan ilgimiz ve Rabbimiz pek mihriban ve pek şefkatlik bu Bizde bu dünyanın cefa müşakkatlerini kötüleştirmek için tört türlü mihri şefkat atakıldı. Ve mezkur mehirge bizni müstehkem bağlaş arkalık bizni kuşlandırdı. Mezkur tört türlü mihri kaysılar desek, onlar Arapçı'da atifetü ve ve imra'e Atifetul umume Atifetul ebuve Hübbül ebnai abaahum Yani bir erinin öz ayalığa Ve bir ayalının öz irigi boğan mihri Anılık mihri Dadılık mihri Vallahi'nın ata anısı boğan mihri muhabbeti Katarlık tüt mihri muhabbet Veya ki şefkattin ibaret Ərəbcənin aləhiddliklərindən biri bir igiz söz, bir neçə xil məna və bir neçə xil uqumnı öz içiga alğan buğaç. Bəzi sözləri tərcümə kılganda bir igiz sözünü yenə bir igiz söz ilə tərcümə qılsaq, o ərəbcidəki bir neçə uqumnı öz içiga alğan düşüncəni tolıq ifadə elməyə qaldı. Şon onun uqumnı tolıq ifadələş üçün bir neçə igiz söz ilə düşüncə birliyi ilə toğru gəlirdi. Məsələn, ərəbcidəki atifə, hanan, rəhmə şefaqa degen sözlerinin hukumunu tuluk ifadeleşi için mi kılış gerek? Mehri küyümçallık, histaşlık, mihriballık, çin sövgü, ani mehri, dadı mehri degendek sözlerinin hemen işletişki doğru gülüdür. Dünyadaki en güçlük ve en birinci mehri bir erinin öz ayağılığı boğan mehri. Bir ayağının öz ilgi boğan mehri. Bulup, bir erhutun mezkur mehrinin küçü bilen bir ömür bir, bir öyde yaşayalıydı. birbirini hayatka bağlaydı. Birbirine yüşünün küç kuvvet bağışlaydı. Bu işkeylerinin birbirine boğulan küçülük mehri neticesinde birinci mehridin neticesi küçülük boğulan ikinci bir mehri barınakı kılıyordu. Bu bolsu mu? Anılık mehri bulup, dünyada anılık mehrinin olduğu öteleydiğen yeni bir şefkat bulmaydı. Çünkü bu anılık mehri Allah tarafından anının kalbine bir vasıta çürülgen bulup, Adem dadımızın zamanıdın kıyamet günü içe muşunda bir kıl devam kılıdı. Dünya kan mı kançı terakki olsun. Onu, onun da kandak özgürlükler onun ağası olsun. Dünyadaki en tatlık nersi, en güçlük mehri yanına anılık mehri bulut. Bu kanuniyet pekat özgürmeydi. Peygamber Aleyhisselam bu hakta mundaktaydı. Allah Teala yüz tane rahim şefkat yarattı. Mezkur 100 rahim şefkatinin pekatla 1 ни zemin kutuşuydu. Kalgan 99 presentini ahirette bendeleri rahim şefkat kutuşu edip kaldı dedi. Bütün dünyadaki insanlar Allah tarafından düşürülgen aşı 1 present rahmet sebep edin birbirine mehre şefkat görüştüdü. En vahşi hayvan mı? Balasına mehre muhabbet görüştüdü dedi. Dünyada çürülgen mezkur bir persen rahim şefkatinin küçü, bir anının balısıgı körsetken mehri şefkati arkalık aşkar bulut. Alımlar, сен sen Allah'ın 100 persen rahim şefkatinin zeminli 1% bir persen rahim şefkatinin küçünü körmekçi bozsan, bir anının kalbedeki öz balısıgı boğan mehri şefkatiki karısan, sen o bir persen küçünü kürelesin. Bir ana, özünün yürek bağrısı boğan perzenti için özünü otku taşlap küyüşke. Suğu taşlap suda garık buluşka razı buludu. Ama balısının küyüp kül buluşuğa ya ki suda garık razı bulmaydı. Eğer Allah Ta'ala'nın rahman ve rehimlik süftü boğmağın bozuydı, bütün insanlar muşu dünyada ve hatta ahirette halak bulup tügep ketken bulattı. Ama Allah Ta'ala'nın aşırı Rahmanlık yani bu dünyada kafir, musulman ayırmasının bütün insaniyetleri hem kılış, Ahirette fakatla Müslümanlar kadar hem şefkat kılış kanuniydi. Küşü, arkalık manı biz bu dünyalık hayatımızda hazır kıdık hatırcağım yaşamadımız. Peygamber aleyhisselam kattık sıkta havada, sık havada kün nuru astıda balasını kün nuru din ve sıktın kovduğun halde kitabatkan üze çip çip terliken ama balasını sıktın kovdaşkı tırışı bir anıgı karak Yenidiki sahabelərə balısığı şünçilik, mehribanlıq görürsüp getəyətqan bu anını gördünmü? Allah Taala bəndilərə mana muşu anı balısığı mehriban bolğandınmı? Nəccəhəssi, meh bəkrət mehriban dor dedi. Pəyğəmbər Əleyhissalam bu yerdə Allah Taala'nın dünyadakı rəhmatinin namayəndəsi ana deməkçi budur. Yine alımlar, sen eğer Allah'ın bendeleri gibi olan görmek koymakçı olsan, onun rahmetinin canlık misalini koymakçı olsan, senin ananın sen doğulğandın başlap, bugün geçe sana görsetken mehribalıklarını eslep bak. Sana 9 ay kosak götürgendeki ahvalini, sen bu vaktindeki sana görsetken mehribalıkları, kişik balık, balılık vaktin, sebilik çağlarındaki sana görsetken pidakarlıklarını eslep bak. Onanın sana sen üzenge ehmiyet bergendin mu netçe hessi artık ehmiyet verdi kalıqını bilip yetkinin de Allah'ın sana rahmetinin onun da netçe hessi küçük ikerliğini hıyal kılsan Allah'ın rahmetini köygen bulu sen. Bu dünyadaki, аны dünyalık hayatta bir ayal anı bolgan dinkin Allah'ın rahmetine erişki başlaydı. Onun duaları icabet buluşka başlaydı. Şu sebepten bir anının balısına kılgan duası şeksiz icabet buludu. Bir ana balası üçün dua qılışğa başlasa, bütün asmanların dərvozələri onun içindədir. Və siz kimi şunu oxuşub olsun də avaz gəlsin. Bir ayal kişi qosaq götürüb, biri toxqandınkilla ən əvvəl ana deyilən şərəfliq unvanına yığı bulur. Özünün qimmatlıq və mükəmməl bir ayalğa aylangandığını hiss qılıdı. Ən uqurlu pəlligə örləyənligini hiss qılıdı. Bir erkəşimo şundaq, dadı bolğandınkilla özünün əhmiyyətini hiss qılışğa başlayıdı. ulamolar mundoq deydi sen agar allohning rahmatining sening qalbingga tushayotganligini his qilmoqchi bo'lsang tuyuqsizla onangning kolunu ching tut ko'zingni Allah'ın ollohning senin sening qaga qalbingga tushganligini his qilasan onangning qo'lini ching tutgan vaqtingda bir po'zini to'qqa de villid qilib yong'andak qalbingda bir nur yonudi badningda tasvirli bo'lmaydigan bir xil o'zgarish ve bir hıl tuygu urun alıdı. Sen şu çağda dünyadaki gün, ay, hava, su katarlık rahmetlerinin Allah'ın sedasız rahmetleri hikayeliğini. Ama onanın sözlük içi ve sen bilen bir yaşık içi rahmeti hikayeliğini his 3 Üçüncü mihri şefkat. Bir dadının ballarını boğan mihri şefkatı bulup, o dada ballarını ve nevirlerini hemmini bek yakış görüldü. Onlarının Bu dünyalık hayatı da hem de ahirette kalbi kılgıçlarının buduşunu arzu kılır. O da da balları üçün varlığını pida kılır. İsmini verir o tapkan tiken, hemen esin miras kaldırıldı. Hayattaki bütün tecrübe savaklarını, hünerlerini, dünyadaki bütün hikmetlik sözlerini sözler balıları yol göstermekçi bulur Her kandak bir dada öz balısının üzüden her cihetin yukarı duruşunu arzu kıldı. Bütün dünya benden bezleşip birincilikle algan, hiç kişi yol vermeyen bir dada öz balısının üzüden işbirliği için arzu kıldı. mi mehir Ballaların ata-anasına görüşdilən mehərsəfqat bulub, axırda heç qandaq məhəbbət və sövgü bununla olduğu ötəlməyir. Ərinin ayalını yaxşı görüşü, ayalının erini yaxşı görüşü, bir ananın analıq məhri, bir dadının dadılıq məhri, ballanın ata-anasına sövgüsü Allah Taala'nın insanət üçün ata qılğan ən çox nəz ünəmlərdir. müşakkatlik hayatının konuluna aram aldırgıcı mükafatlarından ibaret. Bu tüttürlük mehri şefkat, yeni tuğulgan her kandak bir buak bilen bir gün tuğuludu ve onun pitretiği püküdüdü. Eğer uladın birisi kan, her kandak bir insandı yok bulup kesse, o kişinin içindeki saadet, huzur, içki kuşallık digerler bir gün yokup gidiyordu. Şunu bilen birge, ailenin islah kılıç, hatta yeryüzünün islah kılıç duyguları mı yokaydı. Ailəsiz qalğan kiçik ballanın həyatı qumraqlıq qara püzdüyündü. Əslində təhsil tərbiyənin mənbəyi olğan ailə həyatından məhrum çöng kiçik ballanın həyatıdaki çöng boşluqlarını dünyadakı heç qanda köç doldura bilməyirdi. Onda balanın həyatı axırğa çı tuzsuz aşdak bir niməsi kam halda ötüd. Musum Allahın ən axırğa arzusu ailədən ibarət. Hər hal musibətlərə, çətinliklərə duç kələn, öskürü, öskürü yer tapılmamğan dərkmen kişinin huzur alıdığı yeri anana yanılar ailəsi. Onun üçün ailə dünyadakı hər qandaş mühim işimizin ən beşidə durur. Dünyaya məşhur bir sənətçi til huzur söhbəti cəryanında sözlə verib, məni bütün dünya insanları tanıydı. Amma mən ölkəyə vaxtımda balam öyle boğmasa, şunda şunu da yalgız hiskalemeyen Demek, aile öyle boğmasa, dünyadaki şuncu şöhret, yüz abruy, ne mi Dünya musabıkası ki katınış aldı durgan meşhur topçe, Berşilona, Julie'den, musabıkı kiliştin burunki en çok arzu kıladığın işiniz ne mi edip sorganı da? Balam, S e, sinipin, balam ne? Yani balam stipin ne? Kuşkun elip süveleye iş işte, Demek Allah Teala insanlarının hoşunda sövgü ve mehir şefkat arkalık hoş kılışını, saadetki eriştirişini iradı kılgan iken. Ama efsus, tolumu efsus ki yakından bu yankı garipleşiş, yenilik yaratış zamanı başlangan, bir taraftan 24 saatlik televizyon programları, yeni bir taraftan internet tori, Facebook, Twitter diğerler umumlaşmandan biri, dada başka dünyada, ana başka dünyada evlatlar baş bu dünyada bir ehval payda oldu. Bir öğünün içi güya bir neç aralığa gendek... her kim üzünün yatak uyudun çıkmayı internette oturduğun, birbirleri bilen bazı aileler tamak vakti de kuruşsun mu, yeni bazılar tamak vakti de kuruş bulamaydıgan ehval peyda oldu. Erhutunlarının birbiri bilen boğan münasebeti soğup kalan, cisimleri yakın tursumu kümülleri yıraklaşıp ketken, Balla bilen ata ana otursuğu tolduruş mümkün bulmaydıgan boşluk kirip kagan. Hem her iki taraf his kılmağın halde birbirlerinin tolumu yıraklaşıp getken. Başta o ailesi çıkıp kümün eçiş işleri tohtap kagan. Kinci öyde bir dosturhanda oturup tamak yaydıgan iş tüyüp getken. Kinkin ailesi de birbiri bilen söz düşüp külüşüp oturduğun işlerimi tüyüp getken. Kinci hem öyle öz işleri bilenle meşgul bulup aile azalarının işleri kumul bilmeydiğen evvel payda boğun. Bir öğünün içi de bir hotel ya da bir mihman küçücü bir yeti vatka mihmalladık erken azadı buluşup etken. hem meylen aldıraş çıkan keşte harun halat dikilip ya televizyonun aldığı lam cim yok oturup televizyonun içi girip etken ya da ayrım ayrım yatak öğünlerine kirip internet bilen buluşup getken. Ana bir çare yanıla onun çay, bunun kahve demleş bile meşgul buluvatkan. Xülasə qılıb etməndə ailə əzələri təşkil kuruluşda bir ailəlik gövdəsini saxlab qalğan bolsunu, ikinci cəhətdən bir neçə ki parçalanıb oğun. Könlər bir-birindən yaraqlış bolğan, şu səbəbdən işdə psixika bozuluşdak bəzi bir xil xəstəliklər ortaya çıxan. Psixika doktorunun birinci sualı: Sırtlağa ailəcə səylə səyahətə çıxamısınızla? Balla bilen oynam sile, öyde tamakını bilgi yem sile, aile işi de saklanış kıtı ibadetli birge kılam sile digendek su Allah'ını sorab, öy işi de hakiki inak aile muhiti yaratış arkalık mezkur psikikalık kisellerine davalaşka tırışır. Melun bir tırlı zorunun ilan kılışça, küçük balladaki tiz açıklanış, kopallık, vakrap çakıraşlarının hem de psikik kesirliklerinin yüzde yetmiş prisentinin sebebi aile içindeki yalguzluk ve bir, bir boğulan mehri şefkat kemçiliği sebebinin ikerliğini ilan kılıyordu. Ama şu ailedeki hem deydigan deyildiğin birliği sözü ''Men üzerimde bek yalguz hiskili meyendeydi.'' Ve halen ki öz ailesi bilen birgi yaşaydı. Yəqin yenilə yalnızlıq hiss edirdi. Çünki bu ailə təşkilatının içində cismani cəhətdən birgə yaşayarkən belə əminiyyətli bu ailənin əzələri bir-birinin içində durub ayırım-ayırım dünyalarda yaşayırdı. Benzələr dindən yorak olğanlıq üçün içki xoşhallıq hiss qala olmaydı. Əgər biz həqiqi içki xoşhallıq əldə etməkçi ailəmizi inaq və inaqlıq və huzur içində yaşamaqçi bolsa aile çoğunları bilen aile azalır arasında da beş türlük özgürmez düzümün yolu koyuluşu ve her iki tarafından mezkur tertip intizamına izcil riayet kılışını tavsiye edilmiş. Birinci, aile tüzümü. Ailesi de hakiki şefkat ve birbirine küyünüş tüzümü koyuş lazım. Ballar bizim ballarımız bilen ata ana otturusu ki, men dada, sen bala deyilen çoğunçılık percesinin yırtıp taşınışı lazım. Ballarımız bilen dostluşumuz və onlarda böyük əhmiyyət bilişimiz lazımdır. Əbu Bəkr rəziyallahu anhunun vəfatlığan bir hədisdə bir, bir gün Peyğəmbər Əleyhissəllam Münbədi qutb sözlər atarkəndə nəvrisi Həsən rəziyallahu anhu onun yanında durğan idi. Peyğəmbərimiz bir onunğa, bir cemaətə qara vətib bulub. Mənim bu nəvramnın seyyid, yəni Peyğəmbər övladı bunun kələcəkdə ikigə bölünib getkən müsəlmanlar cemaətinin arasında sülhü tüzüp yarış kılışıga sebepçi buluşu mümkün gibi onu dep bulup onu götürüp münbergi çıkıp aldı. Yeni bir hadiste Brede isimli sahabe Mundakdaydı. Bir mescitte Peygamber Aleyhisselam hutbesini anlayıp top, onun kızıl köyüne kibagan iki nevresi, yani Hasan ve Hüseyin razıallahu anhuma bir-biri koğulaşkan ve bir-birini putlaşkan halda ketabat gördü ve mümberdin derhal düşüp bu ikisini tutuverip verip algan halde halda kaydı münberge çıxdı. Ve mündak dedi. İnnama emvalukum ve evladukum pitne diyen ayetini okup bana bu iki şakistikle bir-birge putlaşıp mangallığını görüp taqat kılalmadım ve hutbemini kesip bu ikisini kuşkuğunu erişkan mecbur buldum dedi. Demek Peygamber aleyhisselam növürlerini bək yaxşı görə etdi və onlara bək əhmiyyət bir etdi. Muşunda xutbedək mühim urundu mu, yanıla onunu kuşku eləşdin, hər gün təp tatmağın idi. İlmi bir ailenin 17 yaşı kirgən oğlu ata annesinin gəpini anlamaydıqan bulub, baştın kulaq kesti, yük çekmeyeceğiz bu adaşlarımı sap aşı kuşk Ata annesi ne şunun tehtürsünü kılıp ata annesi bilen her kandak çok küçük yaptı talış karışıp köp bizler kıldı ki. Kim ata annesi öz ara kilişi verip balısına kep ve onun işte orlaşmasını karakıp. Ama annesi her gün ettiğin onunla dediğin nasihatlerini yazıp yastıkının yeniğe koyup koyduken de o balı o katını köymez ki salıdıken. Okumağındak hiyali yürüdüken ama neç gün dinkiyen Anası karıgıdak olsa, balası aşı xatı yazılgallarını güya öz ixtiyarı bilen kılıbatkan dək görüştüp durup, kılıbatkallığını körgen. Bunu körgen anası o balısıga tekhama kızıq xat yazıdıkken. Kin o balının sözler bir men başta anamdan bana yazılgan xatıga bek ähmiyyət bəymigən idim. Ama her gün her gün yazı verdi, ben bu verip şunun kızıqıp kaldım. Şunun bilen her gün etdiken uygunupla anamdan bana yazılgan xatını izleydiğen bu kaldım. Ve onunla tekazza buluduğun bu kaldım. Aşı yol arkalık, Karam yaşlık çağlarım birer yaman yolga kirip kalmayıp ötküzü aldı hem Yeni bir ana özünün taş yürek ve katlı kopal oğlunu nesiyat kılıp bunlarını yazdı. İyi oğlum, ben Allah dağladın sendek bir oğlum bozuk yıllarca dua kıldım. Sendek bir oğlumun buluşunu iç içimden arzu kıldım. Sen kostumgu türelgen kündün boyan, ben seni çin kalbimden söydüm ve yaş gördüm. Sen tuğulgan kündüm başlap, sen çoğun bulup beni taşlı etken künge kader, ben seni bütün barlığımını pila kılgan halde baktım. Senin hayatın, ben üçün etkanda üzerinden hayatımın netçe cihazı kıymetlik ve suyumluk boğaç, ben sen üçün cenimdin vazgeçke her vakit tayyar durmen. Onun, sen kopallık kılma, onun için sen bana kopallık kılma ve beni taşlı etme. Ben senden, senin didarını kuruş, Və sizin tınıqlığını provədildim, başqa heç nəsə istəməyəm deyiən yerə gəlgəndə, o taş ürək oğlunun kürzünü tamçılab aqan yaş, qəğəzini hölqəvətən boğaç axırını oqumasdılar. Anasının yanığı yugurub kirib, paçıqı qəsirib yığılaq kəşürüm soğan ekan. Xulası yetkəlsək, bir ay ərzində islahat elib bilish və İslam göstərməsidir ki, ailə həyatı yaşaş üçün məzkur ailədə inaqlıq, mehrib, muhabbət və şəfqət buluşu lazımdır. İkinci aile tüzümü, heptilik uçuruşlar. Her hepti bir katım ailesi de bir yığılış buluşu lazım. Şuluk tamak, ya ki ke keşlik tamak, az dolu kül oyan tamaşa buluşu lazım. Kişik ballağı bilen çoğunlarının çokun bir, bir oyun oynayışı, kişik ballağı her kıl ilmin sual cevap musabıkısı bir buluşu. Birinci bol mukafat, mükafat, katarlık işler buluşu lazım. Ayda bir katem, yazılga yazılarga seyli seyahat bulup duruşu lazım. Kiçik ballara ilahi də əhmiyyət verlişi lazımdır. Kiçik ballara qılınan vəsiyət yeni ösəb yetiləbətən nota dilimni əğrə bulab qalmasın üçün düzülən, yəni onun qərarı görgəyə oxşayır. Amma çökməyən ballara qılınan qılınan nasihat əğri yığınab qalan darağın düzləşməyə çalışana oxşayır. Onun üçün balların kiçik vaxtını gənnimət bilib, çökməyən qalğanlar üçün ümidsilənməslik və nasihatni davam qıldurulış lazımdır. 3-cü ailə üçün Ballarımız bilen ki şahsi münasibetini küçük etiş ve köp işlerde ballarımız bilen bilgi buluş. Ballarımız bilen birgü top oynaş, bilgi meski beriş, dostlarının tutkallarının öylerge ziyaretçi barğandı ballarımız bilen birgü beriş. Ayallah bazağa barsa kızları küçük bir olsun mu elip berişi. Ballağa paydalık paydası hem mi, hem mi yerge, bilgi bu balanın kalbede dadısı kartı ayrım semimiyet duygusu uygutudu. Aradaki münasebetini küçüydü. Küçüydü. 30-40 yıldın ki o, ben küçük vaxtımda dadan bilen palağını işine birge kılgan dayım de sözler bürüdü. 4. Aile tüzümü Oğullarımız ya ki kızlarımız bilen dost buluşumuz. İlgirki zaman bilen hazır zaman oturursa da pek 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 biz közge ilmaydıgan küçük ballarımızın bilidigalları bizim bilidigallarımızın bekköp bup getti. Demek bizim zamanımızda biz ata anımızdan bir kadem ilgili turgan, ata anımızdan bir kadem ilgili turgan bolsak, ya ki bir nesil ilgili turgan bolsak, bizim hazır ballarımız, bizden 4-5 kadem, ya 4-5 nesil aldığı turdan bir devrge kirip kaldı. Onun için ne mi kılış gerek? Ballarımız bilen dost bulup, ulanın rayığı verip, ulanın bilgilerine hürmet kılan halde, küçük çoğun her konuda işte ulanın mesleğe sorup, kılsak, ular bizgi tekimi yıkılışıdır. İbrahim əleyhissalam ilə oğulu İsmail əleyhissalamın dostluğu hamməyə aydır. Dadəsi: "Səni qurbanlıq qılaman və buğuzlayıram" desinə oğul: "Mən, mən, mən tayyər" deyib durğan. Peyğəmbər əleyhissalam, peyğəmbərimiz Məhəmməd əleyhissalam ilə Fatimə rəziyallahu anha-nın dostluğumu, bir-birinə bolan məhəbbətimi bel güclü idi. Peygamberimiz vefat bulduğun günü Fatime'nin kolu kıkı pişirildi. O başladı. Yeni bir pişirildi de vilıklap külüşkü başladı. Ayşe annemiz hayran bulup Fatime'den sordu. Ama o, ben dadamdan bana belgen silini açalmayı ben de cevap verdi. Kim Peygamberimiz opat bulduğun dinkin kim cevap verdi? Birinci kıtta ben bugün Allah'ın dergahı hakkı dedim. dedi. Kim ailede birinci bulup benim yanımda kilidigan kişi sen bulu sen uzak ötmeyi külüşümüz dedi. Küldüm dedi. Herhalde Peygəmbərimizin vəfat edəndən 95 günkin Fatime Zuhra anamız vəfat qıldı. 5-ci ayə üçümü ibadətini ailəçi bilik qılış düzmə. Məscidə çıxıb bulanmağan namazını birgə cemaət bulanmağan çığımızda öydə namazını birgə cemaət olub oxumamız lazımdır. Öydə birgə Quran xatmi qılışımız lazımdır. Birgə dua qılışımız lazımdır. Bir gün nəflə ruzu tutuşumuz lazımdır. Birilerini sadıka versek, ballarını katlaştırıp, ballar arkalık bir işimiz, ballarımızın haber buluşu lazım. Bazı kişiler aile hayatına önce bek ehmiyet vermeydi. Onun kadir kıymetini bilmeydi. O kişi aile hayatının ayrılıp kalan vakti de andın onun kadir kıymetini yitirdi. Şununla okşayış, bazı kişilerde biz bek ehmiyet verip ketmeyimiz. Ama onlar ülep kalsa andın onun kançılık yakışıklılığımızı hiskirimiz. Hatta erxotullar oturusu da şundak vakalar yüz bürüdü. Adette biz Uyghur Erhutullar da bulup mu bu kırıp kağı vaxtı ''Mən sizin yakış görmen, siz pek çıraylıq, siz siz mən yaşayalmayım mən'' digendek çıraylıq sözler ayıp his kılın üçün sözlenmeydi. Bu ayıp digen bahane bilen onu sözlemeydi. Bir Uyghur Erhutunun küçük bir kızı var ikende У kız anısı bilen dadısının resmini бәк çıraylık kılıp süzüp oltaysa onu dadısı kurup kaptı. Ne mi kılıp atı sen? Dip sorganda o kızı ''Men sile ikken 35 yılı tolgan künün lanı atıp bu resimini süzüp atı men. Sile ikken lanın resimin lanı süzüp atı men.'' Diyen de o adam turup 35 yıl buldu. Ama men onunla bir katımı hediye edip onunla rahmet edip bakmaptı onun konuna elip bakmadım. Tohta, ben bir binas elip geleyim de, bazağı verip, bir to altın bileyim, halka bulup ki katarlık binasından hep geldim. Hemen ersini elip, onun sırtı da, hele ki kızı sizlere resim kaçırarak bir cazı ettirip, bu cazının bu cüküge küçük bir kartını kısıtırıp, arı toy gününü kelgende ayağılığa taktım kılıç, arkalık onu tüyüksüz hoş kılıvı tüştün, dadı bilen kız ikisi kilişipti. Şu gün kagende o adam tuyuksuz vapat kıptı. Bir neş gün ötüp, hele ki toy kılgan günü itip gelgende hele ki kız anısığı dadısının hediyesini taktım kılgan iken, o ayal hakikaten bek hayran kaptı. Ve hele resim cazıgı kısırıp koygan kartını elip okusa, o kartta bunular yazılgan iken. İl suyumluk ayalım. Palanı hanım, kızımız bu resimle siz iş arkalık, senin bunca çıraylık hikayelikini isimli saldı. Sən həqiqətən bəxtləylik. Mən sən bilən toy qılğınım və sən bilən 35 il bir özdə yaşığınım üçün özümü bəxtbəxtlik hesablayıram. 35 ilin bu an mənim ağırlıqlarımı götürdüyün üçün sənə çox rəhmət. Allah səndən razı olsun. Bunu deyib yazan ikən. Bunu könən hələ qoyal mən 35 ildən buan bu adamdan bu bunca çaylıq söz anlaqmaq mənim idi. Həyat vaxtında bir kətan mə şındaq dişço deyiən pəti İrigi iş ağırıq tartıp, sığınış işi de hönürep, yığılıp taşıgan Onun için, biz söyleyen, yakışık görgen, meyli ayalımız, irimiz, ata anımız, oğul kız perzentlerimiz, nevirlerimiz, kulun koşuna dost yarallarımız, meyli kim bozu bozsun. Biz bir kimini yakışık görsek, onun üzüge, ben sizin yakışık görmeyen herkes tartılmasızlığımız lazım. Ulanın biz üçün köp kıymetli kelligini, Əriz arqalıb bildirişimiz, əməli hərəkətimiz bilən ulaanı his kıl duruşumuz və onundənkin, onunğa təbliğ qilishqa, nəsihət qilishqa vəz nəsihət qilishqa başlışımız lazımdır. Getnə zəətət ötkənlikim üçün həminlərindən üzr diləyirəm və həminlərinin səbir bilən bunun sözlərimi sözlürümə qulaq salğalınglar üçün çox rəhmət edirəm. Həm öyləndən Allah razı bolsun. Assalamu alaykum və rəhmətullah və bərəkət.